Arkadaşlar merhabalar. Şubat ayı ve Mart ayı, bu iki ay özellikle kırılma ayıdır. Çok fazla bu ifade edilir. Ben de buna katılıyorum. Özellikle kırılmaların en fazla olduğu aylardır. Bundan sonraki aylarda da kırılmalar olacaktır. Bundan önceki aylarda da kırılmalar olmuştur. Bu aylarda özellikle uzaya giden uzay aracının yakıtı biten kapsüllerini bırakması gibi süreçten kopan öğrenciler ne yazık ki olmaktadır ve olacaktır da. Peki hocam neden oluyor bu kopmalar? Özellikle bu süreçten bahsetmek lazım. Öğrenciler bu süreçte ne yapacağını bilemiyorlar artık. Yani birçok tip öğrenci var. İşte TYT konusu henüz bitmemiş olanlar var mesela hala. Ve bu öğrenci diyor ki ben zaten buraya kadar bunu halledemedim. Buradan sonra zaten istesem de halledemem. İkinci tip öğrenci TYT'yi bitirmiş, AYT'ye başlayacak. Bakıyor ki AYT çok fazla konudan oluşuyormuş. Ben bu saatten sonra bu AYT'yi yetiştirebilir miyim sorusu zihninde yerleşiyor. Veya başka bir tip öğrenci, bazı konularda öğrenci gerçekten yapamıyor ama sürekli onun üzerine gidiyor. Sürekli onun kafasına takıyor. Bu sefer yapabilecekleriyle de uğraşmıyor. Bu da ayrı bir sıkıntı. Buna ek olarak da bütün konuları bitirmiş öğrenciler var mesela. Bunlar da süreci nasıl yöneteceğini bilemiyor. Daha önceden 12-13 saat çalışan öğrenci çalışma süresini 5-6 saatlere kadar düşürebiliyor. Kopmadan kasıt, kırılmadan kasıt ille şu olmasın arkadaşlar. Tamamen süreci bırakan öğrenciler değil. Ben burada iki tane nokta görüyorum. Birinci öğrenci tipinde, birinci öğrenci de şu var, tamamen bırakıyor bu işi. Ben diyor bu sene artık kazanamayacağım. Artık seneye yeniden başlarım diyor. Ama işte ailesinin, çevresinin, okulunun etkisiyle de az az çalışmaya devam ediyor. Çalışıyormuş gibi gözükmeye devam ediyor. Bazen öğrenci bunun farkında olmuyor. Kendisi bile farkında olmuyor. Bırakmış oluyor aslında ama kendisini bile kandırmaya devam ediyor. Diğer tip öğrencide ise öğrencide şöyle bir akıl yürütme oluşuyor bu süreçte. Ben bu sene yapamasam da seneye yaparım gibi bir düşünce oluyor. Yani bu sene olmazsa seneye çalışırım diyor. Ha bir açıdan doğru ama özellikle şu son 4 ayda arkadaşlar bunu zihnimize yerleştirdiğimiz anda çalışma verimimiz doğal olarak azalacak. Yani biz bu sene kazanacağız. Sınavdan sonra gerisini düşünürüm. Sınavdan sonra geriye kalanı düşünürüm. Ama ben bu sene yapabileceğimin en iyisini yapacağım. Ben bu sene bu işi başaracağım demeliyim. Kalkıp da bunun peşine hemen bir ek bir nokta koyarsam, bir ama koyarsam bu gerçekten problem olacak ve beni Verim olarak ciddi manada düşürecek. Peki başka ne olabilir hocam? Şu özellikle çok fazla benim gözüme çarpıyor. Mental olarak yorulan öğrenciler var. Mental olarak çok yorulduk bu süreçte. İşte günde 9-10 saat düzenli çalışmak veya işte geçmiş yıllarda hiç çalışmayan bir öğrenci için bu süreçte günde 3-4 saat bile düzenli çalışmak çok zor olabiliyor. O yüzden de 11. sınıflara hep şunu söylüyorum. Öncelikle bir ders çalışmayı öğrenin. Öncelikle o kitabın başında oturabilmeyi, öncelikle düzenli olarak bunu yapabilmeyi öğrenin diyorum. İşte 12'ler bu noktada ne yazık ki 11'de bu süreci yönetmediği zaman 12'de çok zorlanabiliyorlar. İşte bu arkadaşlar mental bir yorgunluğa sebep oluyor doğal olarak. Öneri ne? Önerim şu. Arkadaşlar en azından 2-3 günlük bir mola verirseniz o mental yorgunluk çok ciddi manada azalacaktır. Biraz sevdiğiniz, hoşunuza giden şeylere vakit ayırmanız 2-3 gün için herhangi bir problem olmayacaktır. Yani o gerçekten kopuş düzeyine geldiğiniz noktaysa şu an bunu da iyi kestirmek lazım. Çünkü insan vücudu insanı kandırır, kendi kendisini kandırır. Sen der Yunus Emre Hoca'nın dediği gibi kırılma noktasındasın, kopma noktasındasın. Sen o zaman yat dinlen der. Bu da olmaması lazım. Gerçekten kırılma noktasına gelmiş olmanız lazım ve bu noktada kendinize 2-3 günlük hobilerinize, kendi kişisel yaptığınız şeylere zaman ayırdığınız bir aralık verebilirsiniz. İkinci nokta, insan vücudu çalışmaktansa ertelemeyi seçebilir. Yani kendinize bir erteleme alanı oluşturduğunuzda işte yarın yaparsın, sonra yaparsın, ya seneye çalışırsın, bu sene olmadı artık gibi mesajları vücudunuz size verecektir. İşte siz bu noktada arkadaşlar kendinize doğru mesajları vermeniz lazım. Ben bu saatten sonra ne yapabilirim? Neleri yürütebilirim? Nasıl bir süreç izleyebilirim? Ne yaparsam olur, ne yapmazsam olmaz. Bunların cevaplarını realist, gerçekçi bir şekilde vermeniz lazım. Çoğu zaman yanlış kalıplar yüzünden aslında yapabileceğimiz şeylerin çok çok gerisinde kalabiliyoruz arkadaşlar. Aslında kendinizi doğru bir şekilde görmeniz lazım. Ve arkadaşlar şöyle bir hurafe var. Son 4 ay hiçbir şey yetişmez. Son 4 ay ben hiçbir şey başaramam gibi bir algı var. Ben buna da katılmıyorum. Arkadaşlar özellikle bugüne kadar işte günde 7-8 saat düzenli çalışmış bir kişiden bahsedelim. Arada mutlaka kopmalar olmuştur. Ama son 4 ay bu 8 saati 10 saate çıkarsa, kopmalar daha az olsa. Çünkü mutlaka her ay 3-4 gün 5 gün boşa gidiyordur öğrencilerde. İşte bunlar daha az olsa ben bu 4 ayda daha önce çalıştığım 6 ay kadar 7 ay kadar çalışabilirim. Yani bu son 4 ay aslında motivasyonumuzun da en yukarıda olacağı, sınava yaklaştığımız günler. Özellikle Türk mantığıdır. Bir şey yakınsa biz daha iyi çalışırız, daha faydalı ve verimli çalışırız. O zaman verim de yukarı çıkacak. Zaman olarak daha yukarı çıkabilirim. Verim olarak daha yukarı çıkabilirim. O zaman bu iki nokta beni belki de sadece 4 ayda başarıya götürecektir. Bir şeyler yetişmeyebilir mi? Evet, yetişmeyebilir.
Ama bunları doğru analiz etmem lazım. Yani kalkıp da şu düz mantık çok yanlış. AYT'de çok konu var. Ben işte TYT'yi yeni bitirdim, AYT'ye yeni geçtim ve 4 ayda bunları yetiştiremem. Hayır, yetiştirebilirsin. Biz geçmiş yıllarda ta Mart ayından sonra öğrenciler, işte eskiden farklı bir sistem vardı. YGS, LYS sistemi vardı biliyorsunuz. Öğrenciler YGS bitmeden LYS'ye çalışmaya başlayamıyorlardı. YGS ne zamandı? Ta Mart ayındaydı. Mart ayından sonra 3 ayda, 3,5 ayda bu konuların hepsi yetişiyordu arkadaşlar. Şimdi de 4 ayda sizler AYT'de mutlaka belirli noktalara gelebilirsiniz. Bu noktadaki önerim AYT'ye ağırlık vermek. Özellikle TYT'de AYT'yi ilgilendiren konuları bitirip bunları halledip artık AYT'ye geçiş yapmak lazım. Arkadaşlar bu süreçte etkili gördüğüm süper ikili. Bunlardan birincisi doğru analiz yapmamız lazım. Son 4 ay doğru analiz yapacağız. Diğer nokta ise doğru plan yapacağız. Bir check-up'ımızı çekeceğiz. Ben kimim? Bugüne kadar ne yaptım? Eksiklerim neler? Neleri başarabilirim? Neleri başaramam? Bunların hepsini çok net belirlememiz lazım. Ve sonraki süreç içinde ben doğru bir şekilde planlama yapmam lazım. Yapabileceklerimi öngörmem lazım ve o plana da sağlam bir şekilde sadık kalmam lazım, uymam lazım. Bu şekilde olursa bu kırılmalardan en az zararla etkileneceğiz. Mutlaka süreçte kırılmalar, kopmalar olacak ve bunlardan etkileneceğiz. Ama bu kırıklar geri dönüşü olmayacak şekilde. Yani o uzay aracının modülü bırakması gibi, o kapsülü bırakması gibi olmasın. Unutmayın, biz o uzay aracının yerleşik, daimi mürettebatıyız. Bu bizim hayatımız. Biz kendimize bir kapsül muamelesi yapamayız arkadaşlar. Bu yüzden de sizden ricam bu kopmalardan etkilenmemek için doğru analiz yapın ve doğru bir şekilde planınızı yapın. Kanalda biliyorsunuz bununla ilgili birçok video var. Deneme analizi videomuz var. Kendi koçun ol videomuz var. Bunları izleyin arkadaşlar mutlaka. Bunlar size çok güzel yol gösterecek, çok fayda sağlayacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.